Kahramanmaraş'ta Necip Fazıl Kültür Merkezi yıkılacak. Büyükşehir Belediye Başkanı Fırat Görgel, 1-2 ay içerisinde proje çalışmalarının tamamlanarak kültür merkezinin yıkılacağını söyledi.
Necip Fazıl Kültür Merkezi 1-2 ay içerisinde inşallah projesi bitmiş olacak. Ondan sonra da yıkımına başlamış olacağız. Sizler için gerçekten güzel bir kompleks olacak. Alternatif kütüphaneyi Tekerek yolu üzerinde misafirhanemizle beraber şu anda orası kütüphane hizmeti vermeye başladı.
Hani yazın yapsalar daha mantıklı olur. Çünkü bizim sınavımız var. Herkes burada çalışıyor. YKS, KPSS öğrencileri hepimiz buradayız. Yenilenmesi gerekiyor ama tarihi yanlış bence ya. Hani yazın yapsalar daha mantıklı olur diye düşünüyorum.
Burada hani lisans, KPSS, yani YKS bütün öğrenciler var. Çok kullanışlı. Mesela çok verim alıyoruz. Sabah geliyoruz, akşam zaten 12'ye kadar açık. Yani bu ne olur hiç bilmiyoruz. Bizim için çok kötü. Ben geçen gün konuşmuştum buradan bir sorumluyla. Temmuz ayında yıkılacağını söylemişti. Yani inşallah yıkılmaz. Yoksa çok kötü. Ama bence de tarih çok yanlış bir zaman. Yazı beklesinler. <laughs>